Yengeç ve yükselen yengeç burçları 2026 yılında sizleri neler bekliyor? Bu videoda şimdi bunu anlatıyor olacağım. Şimdi bu yıl aslında yılın en erken gündemlerini almaya başlayacak olan burçlardan biri sizsiniz. Yani yükselen yengeçler ve yengeç burçları. Çünkü zaten Jüpiter sizin burcunuzda ilerliyor. Ve Jüpiter videosunda anlatmıştım. Aslında 2025'in Haziran'ında başlamış bir transitiniz var sizin. Ve şans gezegeni, büyüme fırsatları gezegeni sizin burcunuzda ilerlerken hayatla ilgili aslında büyüme fırsatlarını açıyor önünüze. Ama şimdi bu su burcunda olduğu için bazı yengeçler ve yükselen yengeçler Jüpiter'in bu büyüme fırsatlarını bugüne kadarki, yani 2025'e kadarki kısmında tam görememiş olabilir ya da daha büyük bir şeyler bekliyor olabilir. Hayır, bu şu ana kadarki kısım değil diyor olabilir. İşte böyle diyen bir yengeç ya da yükselen yengeçseniz sizler aslında Ocak ayı, Ocak'tan itibaren gelişen yeni ay dolunaylarla birlikte, çünkü Oğlak'ta, Yengeç'te yeni ay dolunaylar başlayacak. Aslında o Jüpiter transitinin etkisini yılın geri kalanında esas görmeye başlayacaksınız. Yani aslında Jüpiter Yengecin potansiyeli artıyor 2026 kısmında. Zaten oradaki Satürn transiti de artık onu serbest bırakmaya başladığı için sizler şans, büyüme fırsatları, ne istiyorsanız hayattan maddi ya da manevi, sevmek, sevilmek olabilir, zenginleşmek olabilir, işinizle ilgili, eğitiminizle ilgili bir kolaylık olabilir, rahatlık olabilir, konfor olabilir, sağlık olabilir. Şimdi sizler zaten yılbaşından itibaren o yüzden gündemleri görmeye başlayacaksınız ve odaklandığınız şey çok hızlı büyüyor. Bu yüzden mutlaka iç dünyanız, duygu durumunuz, gün içinde düşündükleriniz, konuştuklarınız, enerjinizi neye sarf ediyorsunuz? Buna çok çok dikkat edin sevgili yengeçler. Çünkü top şu an çok sizde, Haziran'a kadarki dönemde. O yüzden mümkün olduğunca hayalleriniz, niyetleriniz, duanız, dilekleriniz, bu dilekler için yapacaklarınız belki bir hayır işlemek de olabilir ya da o dilek doğrultusunda bugün yapabileceğiniz bir şey varsa hayatınızda onu yapmak da olabilir. Mümkün olduğunca bunlarla ilgilenin ve enerjiniz buraya gitsin. Çünkü birçok yengeç ve yükselen yengeç için şimdi sıçrama zamanı olacak. Yılın ilk 6 ayındaki döngüde birçok yengecin en az bir konuyla şanslı hissedeceği ve mutlu olacağı bir konuyla karşılaşacağını düşünüyorum. Doğru kullanalım bunu mümkün olduğunca. Gölgesi biliyorsunuz. Jüpiter videom var aslında. Onu dinleyin mutlaka. Herkes dinlemiştir diye umuyorum. Ama hani burada biraz özetlemek istiyorum. Çünkü yengecin iyi anlaşılması lazım. Yengecin o karamsar, depresif ve şanssız, mağdur psikolojisine düşmemek gerekiyor. O yüzden eğer oralarda bir yengeçseniz şu anda bundan mutlaka hızlıca çıkmaya çalışalım ve elimizdekileri görmeye niyet edelim, şükretmeye çalışalım ki o bolluk artsın. Yani var dedikçe var olacak çünkü. Bu yüzden mutlaka bu noktada bir iç çalışma yapmaya çalışın. Bunun dışında aileden destekler alabileceğiniz, aileyle ilgili şanslı durumlar yaşayabileceğiniz meseleler var gibi görünüyor. Yani aile sayfanız, hayatınızın aile sayfası bu dönem sizi çok mutlu edecek gibi görünüyor. Bir yandan aslında Şubat ayında Satürn Koç burcuna giriyor ve sizin haritanızda zirve noktanız aslında burası. Satürn'ün gireceği yer. Bu yüzden aslında birçok Yengecin bu yıl Şubat ayından itibaren, 14 Şubat'tan itibaren hayatının zirvesini görmeye başlayacağı bir yol açılıyor ve bu yol bir de uzun bir yol. Çünkü 2,5 yıl boyunca sürecek aslında. O yüzden hani kısa süreli bir gündem, yakaladınız yakaladınız kaçıyor gibi bir şey de değil. Haliyle muhtemelen birçok yengeç bu yıldan itibaren yükseldiğini hissedecek herhangi bir konuda. Sizin için yükselmek, en üst noktaya çıkmak hayatınızda, potansiyellerinizle ilgili en üst nokta her neyse. Bu birçok yengeç için değişir. Yani bir yengeç için mutlu bir evlilik yapmak, çocuklarının olması, ailesini büyütmek, hayatının en üst noktası ve mutlu olabileceği en üst nokta olabilir. Başka bir yengeç için kariyerde yükselmek, kendi işini kurmak olabilir, kendi işini daha çok insana duyurmak olabilir, çok para kazanmak olabilir. Burada kendi zirveniz nedir hayatınızda? Bunu düşünün. O zirveyi de biraz çıtayı yükseltin hatta. Çünkü Satürn orada sizden iyi kriterler istiyor, yüksek hedefler istiyor. Tabii bunun için doğru eylemler de olması gerekiyor. Yani istikrarda gitmemiz gerekiyor. Satürn sadece hayal istemez. Jüpiter sadece hayalle olabilir. Ama Satürn emek de ister. O yüzden bir hedef koyun kendinize. Biraz çıtanızı yükseltin hayatla ilgili. Bugüne kadar hayatınızda neler oldu? Ne eksiği görüyorsunuz? Ya da neyin daha iyi olmasını istiyorsunuz? Buraları belirleyin mutlaka. Koç hedef istiyor çünkü bizden. Bu yüzden de Şubat'tan itibaren o kafanızda koyduğunuz hedef neyse, yani hayatımda şurada olursa evet ya ben artık hayatımda çok daha iyi hissetmeye başladım ve çoğu şey olmaya başladı. Geneliyle mutluyum, bu hayatın genelinden memnunum diyeceğiniz durum neye bağlıysa hayatınızda, dediğim gibi sevmek, sevilmek, sağlıklı olmak, zengin olmak, bir sürü şey olabilir. Burada artık ilerlemeye başlayacaksınız gibi görünüyor. Bu yüzden de bazı yengeçlerin bu dönemden itibaren, Şubat'tan itibaren yılın bütün geri kalanında kariyerde önemli yükselişler yaşayacağı, finansal olarak çok hızlı ilerleyebileceği, aslında kariyerde bir sıçrama da yakalayabileceği, daha önce yaşamadığı bir deneyim yaşayabileceğini düşünüyorum. Ama bazı yengeçler için de aynı ev, medeni hal evi olduğu için evlilik konularının olacağını düşünüyorum. O yüzden kişiye bağlı dedim. Sizde hangi gündem var diye sordum aslında. Haliyle muhtemelen bazı yengeçler de hızlı bir evlilik senaryosu içine girecekler ya da uzun süredir ilişkilerden uzak kalmış yengeçler hızlıca ciddi bir ilişkiye girecekler. Hatta bu ilişki sizi çok ilerletecek ya da sizi destekleyen bir karakterde bir partnerle olacak olabilir. Kariyerinize etki edecek bir partner olabilir. Belki kariyerinize bağlantılı bir partner olabilir gibi böyle bir iş ilişki ortaklığı da var gibi görünüyor ya da o sonradan gelişebilir gibi görünüyor burada tanışacağınız kişilerle. O yüzden aslında birçok yengeç için ya kariyerde ya da ilişkilerde bir mutluluk, Bir hedefe ulaşma ve bunu ulaşmanın mutluluğu, tatminiyeti var gibi görünüyor sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Haliyle sizlere hedef çok önemli. Mutlaka hedefleriniz olsun. Ama bir yandan da şimdi tutulmalar aksınıza da baktığımızda zaten 2-8 aksınızda tutulmalar başlıyor sizlere. Bu yüzden para konuları zaten çok önemli ama burası sadece para evi değildir. Yani evet, para ile ilgili zaten para evinize giren bir Jüpiter transiti var. Orası zaten sizi maddi olarak daha güçlü hissettirecek hayatta ve muhtemelen para konularında biraz daha kendinize güvenmeye başlayacaksınız. O güven de parayla ilgili ya bereketi getiriyor ya da iş hayatında size biraz daha cesaret veriyor. O cesaret zaten parayı getiriyor gibi, yani biri diğerine sebep oluyor zaten. Ama o evler, yani 2-8 hattı ilişkilerde de kendini gerçekten bir ilişkiye açmak, bir bağlılığa gerçekten kalben açık olabilmek, bir ilişkiyi gerçekten sahiplenebilmek, sağlıklı bir bağ kurmak, o bağda köklenebilmek, bunları da gösterir. O yüzden muhtemelen biriyle bir olmak, bütün olmak gibi bir yoldan da geçiyor olacaksınız. Ya da böyle bir ilişkinin zaten içindeyseniz ve son zamanlarda buralarda dalgalanmalar yaşıyorsanız, yani biz hala bir miyiz, bütün müyüz ya da bu ilişki acaba gerçek bir bağ içeriyor mu gibi soru işaretleriniz olmaya başladıysa burayı şimdi gündeminize alacak ve bir sorgulayacak olabilirsiniz. Bu yüzden aslında gündeminize göre diğer tarafı yaşıyor gibi görünüyorsunuz. Bunu gözetmek lazım. Ya da bazı kişiler, bazı yengeç ve yükselen yengeçler bu süreç içerisinde partnerle maddi bir trafik içerisinde olacak. Yani ilişkilerin içerisinde bir para konusu, para trafiği, para alışverişi olabilir. Ortak bir para planı da olabilir. Ya da eşten bir maddi yardım almak, eşe bir maddi yardım götürmek gibi konularınız da olabilir. Yani bu ilişkilerin içerisinde her anlamda bir ve bütün olma teması daha da açığa çıkıyor sizler için. O yüzden muhtemelen ilişkiler daha da derinleşecek ya da ilişki derin değilse o zaman daha derine gitmek isteyeceksiniz gibi görünüyor. Bu yüzden kendi yolunu seçecek, yeni bir şey yaşamak istiyorum diyecek olan yengeçler de vardır bu süreçler içerisinde. Dediğim gibi bunları gündeminize göre alın. Sizin şu andaki hayat düzeniniz nasılsa ona göre değerlendirmeye çalışın derim. Ama finansal konulardan yana çok şanslı olacağınız, dediğim gibi hedefiniz neyse ona ulaşma noktasında hayattan artık biraz daha destek alacağınız bir süreç olacağını düşünüyorum. Mutlaka hayatla ilgili hedefleriniz olsun. Siz hayatınızın en üst noktalarına şimdi bu yıldan itibaren çıkmaya başlayacaksınız. Haliyle biraz elinizi büyütmekte fayda var. Hayallerinizi büyütmekte fayda var. Bir tık büyük oynayabilirsiniz. Birçok burca kıyasla siz biraz daha büyük oynayabilecek burçlardan birisiniz. Bol şans diliyorum sevgili yengeçler. Harika bir sene olsun.